Selman gel bak biz sizin kedilere bakıyoruz. Selman bunlar kimin kedisi? Dön silah şöyle. Kimin kedisi? Bu kediyi bana ver. Ben bunu alacağım. Al alabiliyorsun. Selman gel gel. Aa! Metin, Metin Emre bir yerine koysun, aşağı koy aşağı koy. Hii, anneleri nerede Metin anneleri nerede? Bir çağırsın anneleri gelsin. Selman kedinizin adı ne? Selman bir gel kedinin adı ne? Kavga ediyorlar. Ya bakayım şunlar çok tatlı. Ay. Burada boğuşuyorlar. Bakayım bakayım. Bunlar hepsi kız mı erkek mi? Bir bakayım şöyle. Metin abi Al, sendeki kız mı erkek mi? Bilmiyorum. Bilmiyor musun? Bir bak. Bunların annesi nerede? İşte, Geçten gelene işte. kendisinin intihar girişinde bulunacakmış. Bunlar çok tatlı bunlar böyle. Boğ bunlar sarılıyorlar. Sarılıyorlar mı boğuşuyorlar Ya bu kediler mı? çok tatlı. Sarışıyorlar. Oğlum bunlar Sarışıyor. yürümeye çalışıyor. Yürümeye çalışıyor. çalışıyor. Boğuşuyorlar. Hadi sepetlerini koş getir, sepetlerin içine koyalım. Eee. Metin, Sen koş getir sepetlerini. Ay, Aa, ay. yavaş yavaş yavaş. Metin, e, Yunus Emre yavaş. Aaa! Yunus Metin hadi e getir şeylerini koyalım içine, hadi. Anneleri şimdi gelir onların yanına. Yunus Emre, Zaten anneleri ay. gelsin diye ses çıkartıyorum. Selma, gel bak kedilerinize. Gel, gel, gel. Bunlar çok tatlı ya. Kimin kedisi bu? Bak, ses, ses duyunca yavaştan Annesi geliyor değil mi? Evet. Gel, gel, gel. Metin, Selman annesinin hmm. adı ne bunun? Eşek Kevali. Ne ya? Kevali. Çeri, Çeri onun adı. Cherry, Domates değil mi? artık o. <laughs> pıtı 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 <laughs> gel bakalım. Ya bu kediler çok tatlı. Yunus Emre Bir tanesi kızmış diğerleri hepsi erkekmiş biliyor musun? Hangisi kız? Şu mu? <gülüyor> beyaz. <gülüyor> Yok herhalde şu, şu. Bak şu olabilir, şu beyaz olabilir. Yeterden <laughs> <laughs> mi? Koy koy şey. şimdi anneleri de gelir. Hadi Şenli. Yunus Emre yerleştirdim anneciğim yerine. Koyun içine anneleri şimdi Ol, gelir. Yavaşça al. <gülüyor> Oğlum <gülüyor> yavaş <gülüyor> koysanıza. <gülüyor> Metin Ali yavaşça koysana. Hadi koy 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 hepsini koy yerine. Hoppa. <laughs> pıtı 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 koy. Hoppa. <laughs> Anne, Selman anneleri nerede? Çağır anneleri gelsin emzirsin bunları. <laughs> hadi git çeriği getir. Selman hadi koş. <laughs> koş çeriği getir. <gülüyor> Nasılmış <laughs> taktiği? Hayır Metin. Hayır oğlum bu üstüne Kedi var. <laughs> bu sefer üstüne atlar. 2 gram canları var Metin ölecek. <laughs> oh, anne bak. Hadi Getir Selma. Ya sen süpersin ya. Ben seni ben seni yerim <gülüyor> Selma. <gülüyor> Koy yerini dediğin... Hayır niye ölsün? <laughs> <laughs> sen var ya süpersin Selma süpersin. <gülüyor <gülüyor> <gülüyor> bak şimdi onları nasıl yapacak? <vhur> Selma ne yapıyor bunları? <laughs> Emiyor mu? Emiyor. <gülüyor> <gülüyor> onları emiyor, onlar onu emiyor. Yalıyor. Yalıyor mi? Yatacaklar akşam oldu. <laughs> Metin anne çok tatlı bu. Şimdi bak <laughs> emecekler ha. Bak yapıştılar. <laughs> Altın memesini arıyor. Pardon bu kardeşinin altından girmeye çalışıyor. Aha bir tane. ha <laughs> kaçtı ya. Annesi kaçtı. Getirsen anneciğim onu. Getir getir Metin Ali. Koş, koş. Oğlum bir şey yapmıyor. Metin Selman bile getirdi. Evet ya Selman abi, git kucakla da abi görsün ya. Koş. Çınmalıdır. Selman getir hadi bakalım. Ben getir çınmalıdır. hadi. Aferin Selman'dı koş getir. Koş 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 getir. Hadi koş getir. Yok yok bir şey olmaz. Metin Metin'i çıkar oranın altından. Bu <laughs> da hayat, hayat mücadelesi veriyor yavrunu. Ya bunlar annesini istiyor. Acıkmış ama. Yok. Hiç öyle durmuyor. Nasıl durmuyor oğlum? Baksana birbirlerini yiyorlar. Hayatta kalmaya çalışıyor. Hadi Selman onu. getir onu orada. Şş. Selman getir. Getir aradan sen aradan getir. Sen getir. Bir aradan çıkıyor. Gel gel gel. Bak. Hadi getir. Hadi Selman yakala. Hayır. İşte Aferin sana. <laughs> Aferin sana. Hadi bakalım getir annesini. Getir. Aa, kaçıyor. Kedi bir şey Selman da bir hiç korkmuyor. Metin sen korkuyor bir musun kedi? Bir Getir hadi getir. Oğlum bir şey yapmıyor, yapmıyor. Şimdi Selman getir hadi. Hadi koş, getir hadi. Getir, koş getir <laughs> koş. Koş koş koş. Çekil çekil. Allah'ım üç kişisiniz. Üç kişisiniz bunların annesini getiremediniz. Ya. Ciç. Miyav. Hadi çocuklar. Kaçtın mı? Çıkmıyor. Ya var ya kocaman üç kişi gittiniz bir anneyi getiremediniz.